Ne doktor? Bitti mi ameliyat? İyi mi Gül?
Bitti. O düğüne neden silahla geldin bir bir diyeceğim bana.
Baba, daha fazla üstüne gitmeyelim. O da çok üzgündür. Sonra konuşuruz.
Kolay değil baba. Kardeşine yapılan kanına dokundu zar. O da derlenip hesap sormaya geldi Miran'a.
Gelin. Zamanı değil diye susarım ama inandım sanma. Bana bir bir anlatacaksın olanları. De haydi düşün önüme.
Ben kalacağım.
Kendi başına işlere kalkıştın. Bak ne oldu şimdi. Bir gün daha bekleseydin her şey hallolacaktı zaten.
Ne diyorsun kızım sen?
Bırak. Ben gidiyorum. Reyhan dönüp geldiğinde anlarsın ne dediğimi.